Ne kadar?
beş lira. Yuh, Alaturka tuvalet.
Şaka maka.
Motherfucker. <laughs> Tayfun tencere nerede?
Alt dolapta.
Burada herhalde.
Kız seni seviyene inmem diyor.
Zaten aşağıdan yukarı inilmez yaz.
Aynen.
I'm a boss ass bitch, bitch. What you gonna do when I appear?
Aziz Allah. Süt kalsın.
Sipariş mi? on yedi doksan değil mi abicim? Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
I'm sorry, I'm sorry.
Ne diyor lan bu?
Am soruyor, am soruyor. Aksaray'a, Dombik Aksaray'a. Gitti, şarjım yok yanımda.
Al kanka bende var.
Bravo. <laughs> Şş, bak bak.
<laughs> İyiymiş.
Bak bak.
Ha iyiymiş.
Şş, bak bak.
Ben manken gibiyim, seni ne yapayım diyor.
Mankensin ama vitrin mankenisin. Beynin yok de.
Doğru.
I'm a boss ass bitch.
iPhone'la. Serdar. Samsung'la. Serdar.
Hı? Ha, çekti mi?
Bekle.
Çekti mi? Kramp girecek oğlum.
Neredesin sen bu saate kadar?
Ee,
Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum.
Aslıcım sanatta net olmak lazım. Mesela bu...
Sen benimle sevişiyorum. Olur. E, tamam gel.
Nasıl ya? Adını dağlara yazdım yarim.
Bu ara çok fena azdım.
Acıktım. İtalyan mutfağı, Meksika mutfağı, Fransız mutfağı.
Acıktım.
Ya bok ya. Ağzı... Kadınlarda. Erkek düşelim mi?
Uzun boylu olsun.
Arkası olsun.
Gelişim olsun.
Erkeklerde. Arı düşürek.
Nefes alsın.
Nefes.
Ona da gerek yok.
Hey. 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 Senden ayrılıyorum.
I don't fuck with you.
Yuh. Bu ne?
Milli Savunma Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Bakanlığı.
Ankara'yı mı gezdiriyorsun, haber mi izletiyorsun ben?
Meyhaneci sarhoşum bu gece.
Bacakları omuza mı? Ya var selpa.
Abi harçlık ver ya.
Param yok.
Sigarandan Makas aldım.
Sigaram bitti. La bir siktir git oğlum ya, manyak mı? Serdar başlarım WhatsApp grubuna günde elli defa. Oha karıya bak ananı.
Yavuz iyi misin lan?
Değilim, değilim.
Ne oldu oğlum? Kanın amına sen tutuklayarım.
Neyine?
Kanın amına.
Mına mına.
Mına. Mına.
Mına.
No, don't do it. Please don't do it. Cause one of us goes in and we out.
Vay Yavuz abi.
Gitme, sana muhtacım.
My lifestyle.
Kurudu mu ki acaba ya? Serdar hazır mısın?
Hazırım.
Hadi.
Buraya giremeyiz Yavuz.
Niye lan?
Oğlum benim annemin parası var burada. Kıyamam ben.
Annenin...
Başarınızı neye borçlusunuz?
Ben bir pazarlama dehasıyım. Abi kurban olayım. Abi ne olur alsana abi. Abi ne olur abi. Neyse ki kurşun sıyırmış.
Nasıl sıyırmış ya?
Kafayı yemiş. Beni siken yok mu diyorlar. Nasıl sıyıracak? Geri zekalı buradan geç.
Bak yine erteledi. Uyandırmıyorum lan. Göt! Uyu.
yirmi metre sonra sağdan gidiniz. Solda dayıoğlu var, selam veriniz.
Yok anasının. Aa dayıoğlu ne haber lan?
Oha. Kahvaltı hazır.
İyi de ekmek yok.
Nasıl yok ya?
Yok.
Beni az çok biliyorsunuz abi. Sonuçta ben... Ben size bir şey diyeceğim. O etekle dışarı çıkamazsın.
Çıkacağım.
Çık abi. Çık. Çık hadi. Çık çık çık. Oğlum köy hayatı çok güzel lan. Oksijen falan.
Ananı sikeyim ya. Boka bastım amına kodumu. Sikeceğim köyünü şimdi ha.
Burası soğuk. Soğuk odalar.
Klima açık sonuna kadar, ondan soğuk.
Okey de kızlar.
Bittim.
Erkekler? Bittim. Dalga mı geçiyorsun amına koyayım? Hay şansıma sıçayım. Ruhi abi kaç, Muhittin abi intihar etmiş. Oğlum biz niye kaçıyoruz abi? Abi bir kutu Viagra içmiş. Koş abi. Kaç, kaç. Evet çocuklar, şimdi size annenizle nasıl tanıştığımı anlatacağım.
Verdi gitti.
Tatlım ben geçen sene Amerika'dayken...
Sen geçen sene askerde değil miydin?
Serdar ben askerliği Amerika'da yaptım ya.
Şu telefonu bırak azıcık benimle ilgilen.
Al dede bıraktım, ne olacak?
Vallahi bıraktı. Ölümsüzleştirelim bunu. Selfie.
Bak her zaman aynı şeyi yapıyorsun, amına sıçarım senin. Ağzını... E, neyse.
Abi ne haber?
Yiyorsa çıkart onu. Hadi. Ee Ramazan da geldi Serdar.
Nerede o eski Ramazanlar? Ah ey Ramazan.
Senin goy goyuna sıçayım Serdar. Oğlum sen bu konularda çok evham yapıyorsun.
Evham ne lan?
Evham yani... Evham ne amına? İş iptal olunca moruk ben de dedim ki daha gelmeyeyim.
Kadın.
Pardon, yakınlarda fiş var mı?
Hemen yanınızda var.
Gel gelinim gönlüme gel.
Bebeğim biz hiç ayrılmayalım. Hep birlikte olalım. Ananı sikeyim, yağmur mu yağıyor? Aha. Ne oldu? Tatlım ne haber? Birlikte olabilir. Ben lavabodayım. Ulan kapıyı kilitlemese miydim? Açayım da güvensizlik olarak algılamasınlar. Alo, ne haber lan yavşak?
A- Alo kanka, iyisiniz mi inşallah mı? <laughs>
Come back.
Anonstan önce. Sonra. Kare geldi.
Ha, karı mı geldi Yavuz? Nerede karı nerede?
Karı değil, kare geldi. on on oynuyorum.
Ne oyunu be? Ha, on on oynuyorsun. Bunu ortaya al yalnız.
Alacağım zaten.
Yanlış girdik ya.
Ben dediğimde sola dönecektin abi.
Bana cevap verme lan.
Oğlum lan kavgayı Yavuz'la mı çağırsak?
Yavuz gölgesinden bile korkuyor.
Nasıl ya? Bebeğim çok özledim. Keşke burada olsan.
Geldim.
Git biraz naz yap. Ya bebeğim gelsin. Haydi. Ya Allah. Alo. Ne var? Kamyonet ilanı için aradım. Kaç model?
Modelini sokayım. Hayatında görebileceğin en eski model araba.
Yavuz ben çok kötüyüm.
Bunu hiç sabaha bir şeyin kalmaz.
Allahu Ekber.
Ben dedim bir şeyin kalmaz.
Fenomenler yılda çok kadın götürüyormuş, doğru mudur?
İnan et yılda ben hiç götürmemişim.
İyi bayramlar.
Çok şükür bin şükür seni bana verene.
Kebap. Meme.
Ya bir şey var mı sende? Piç, göt, orospu çocuğu, yavşak.
Kerata mı?
Ya kerata. Hapç! Lan niye çok yaşa demediler ki bunlar? Ölmemi mi istiyorlar? Allah'ım ne olur düşmesin uçak. Allah'ım ölmeyelim, türbülans atlatalım. Yardım edin. Pardonuna sokayım. Sevgili günlük, bugün bir kıza aşık oldum.
Sevgili günlük, bugün bana Can, Mert, Kaan, Tolga, Okan, Mokan aşık oldu.
Aşkım üzerinde ne var?
Doğruyu mu söyleyeyim, yalan mı?
Doğruyu.
Esmer bıyıklı bir adam var.
Ben de geleyim. Aşkım annemler gitti, gelsene bize.
Ama ben hastayım.
Adını dağlara yazdım yarim.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Patates, soğan, patates.
Hissettiğim.
Uyarın lan, sebze satıyor. Gökler.
Pardon. Önemli değil, olur öyle ya. Nasıl olur? Amına koyayım, burada bu kadar mesafe var. Niye olsun ki? Amına siktiğim nasıl?
Dipteyim, sondayım.
Konya yolundayım, Konya yolunda.
Moruk bak bak. Tamam lan. Bebeğim kartımı al, sevgililer günü için kendine bir şeyler al. Bir ihbarda bulunacaktım. Kartım çalındı.
Kanın amına seni tutuyorum.
Kan neyine?
Kanın amına.
Namına amına e e vakka
E e vakka vakka e e.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Moruk para yatmış.
Huh. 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 Abi vurdum kapıyı, girdim oradan içeri. Serdar, amına koyayım gene karı mı gördün? Ananı s**. Bir double steak alabilir miyim?
Ben de bir dana büftek.
Parası yok yemek yiyelim diyor herif.
Sanki sende var da pezevenk.
Beyler kavga, kavga var, koşun koş. Hadi hadi koş.
Seni seviyorum.
Ben de.
Sen de seni mi seviyorsun?
Hayır seni.
Beni ne?
Seviyorum.
Kimi?
Ver! Afiyet olsun oğlum.
Abi ne oldu?
Kızı vermediler.
Kaçırırız abi.
Vallahi kaçırır mıyız lan?
Amına bile koruz. Kızın amına değil. Şarkıyı tizden okuyoruz. Ne gibi özelliklerim var?
Mesela. Nasıl?
Saat neredeyse on oldu.
Neredeyse on oldu.
Ne neredeyse Yavuz?
Saat neredeyse on oldu dedi. Nerede saat?
Ne neredeyse?
Nazar. Olur gene. Nazar. Moruk bara gitmeden bir şeyler içelim öyle gidelim.
Tabii ki de içelim lan, orada para çok veriyoruz. Moruk bara gitmiyor muydu?
Ya sikerler var oğlum. Ya Sıla bir sorun var, güvenemiyorum ben sana. Ya böyle bir ana bacı yani yalancının anasını falan.
Hı, fiyatı iyiymiş. Bunun da iyi. Yuh, on bin mi?
Mangoya girerken erkekler. Kadınlar. Oha ne, ne ara geçtiniz amına koyayım? Sanat mı? Hı? Moruk bir koku mu var?
Nereden gidiyoruz oğlum?
Ben biliyorum abi, direkt düz düz direkt git. Devam devam. Direkt abi.
Lan taşak mı geçiyor, Edirne'ye geldik.
Dalga mı geçiyorsun amına koyayım? Aşkım günaydın.
Günaydın mı? Dün gece rüyamda beni aldattığını gördüm. Ben buna daha fazla katlanamam.
Abi bulaşık yıkayan adam var ya. Evdeyken. Bebeğim yukarıda bardak var mı? Getir onları. Bebeğim bir mail yetiştirmem lazım. Ben size sonra arayayım mı? Tamam, onu, onu, tamam, konuşacağım. Tamam, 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 oldu. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. I am Wile E. Coyote. Şiddet kötüdür. Kadınlara şiddet insanlık suçudur. Kadınlarımızı önemseyelim. Ya ne var amına çenenin bağını sikeyim. İstiklal'in orta yerinde bize her yer Trabzon mantığıyla bir ileri bir geri hahu diye horon tepenleri gördüğümde ben. Çok sıkı bir şekilde denetlendiği sürece özgür ifadeden yanayım.